Alo. İrfan. Faryalı ben.
Kim?
Yücel, Yücel Faryalı. Bodrum'dan. Duyuyor musun beni?
Buradayım. Öldü mü?
Allah korusun, Allah korusun. İrfan. Baban hasta. Efe hasta. Ciddi bir hastalık. Doktorlar pek umudu yok. Bir haber verem dedim.
Numaramı nereden buldun? Öğrenmek istemem ben onun hakkında hiçbir şey.
Bak ben bir diyeceğimi diyeyim de. Sen sonra ne yapacaksan yap. Baban ölüyor İrfan. Ben ona bir düğün yapacağım. Yengem de evlenecek.
Nasıl? Ü- Üzüm teyze kabul etti mi?
Edecek, edecek. Bana bak. Aranızda ne geçti, ne olup bitti bilmiyorum. Şimdi ben sana başka bir şey söyleyeceğim. Bu adamın bu düğünde son kez belki de yüzü gülecek. Diyor musun beni? Konuştum onunla. Sen olmadan Efe'nin hep bir yanı eksik. Haberin olsun. Baban ölüyor İrfan. Duyuyor musun beni? Bak sonra çok yanarsın. Sen iyice bir düşün. Koy kafanı yastığa. İyice bir düşün.
Bitti mi? Bir toplantıya giriyorum ben.
Girersin toplantına. Gidiyor baba ona göre.
Bir şey mi kızdın abi?
Yok oğlum yok.
Yengemi görecektim var ya.
E anlattın ya oğlum.
Çok komikti abi ya. Bir daha anlatayım dedim. Abi. Su bir garip.
Niye?
Aklı babasında biliyorum ama benden sakladığı bir şey var hissediyorum.
Söyle kız değil oğlum. Yapmaz.
Hani sen Yıldız abladan falan duyduysan
Ne duysam söylerim.
hani tembih falan etmiş olabilir mi söyleme diye?
Ne o zaman söylemem.
Ha. Anladım. Faydasız diyorsun.
Hadi kalk. Kalk bir çay koy hadi. Guru guru mu yiyeceğiz bunları?
Hı?
Kalk. Çay koy çay. Puh! Şunları maviye boyayalım lan bari.